Kardeşim bak, takip mesafeni korumuyorsun.
Yolu ortalıyorsun abicim.
Arkamdan kalkmış dibime kadar giriyorsun.
Yolu ortalamışsın. Ya sağa gideceksin ya sola gideceksin.
Tamam.
Senin sabit bir yerin yok mu?
Tamam da birader, sağ tarafımda araba var. Sen de gelmişsin ta dibime kadar girmişsin.
Yok, ani gaz açıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Biraz daha sakin ol.
Ya tamam da bunun sakin olacak neyi var yani? Niye giriyorsun ki bu kadar?
Biraz daha sakin ol. Sıkıntı yok. Olabilir. Olabilir. Trafikteyiz. Ama bak aynana bakmıyorsun.
Tamam da birader, ben aynama bakmak zorunda değilim ama sen girmişsin ta arkaya kadar.
Aynana nasıl bakmak zorunda değilsin abicim, bu ayna bakasın diye var. Allah korusun dokunsam ben düşeceğim, sağımı solumu kıracağım, bu net. Bak bu gerçek. Sen arabanın içinde daha güvendesin. Biraz daha sakin olmanda fayda var. Hakkını helal et.
Kusura bakma, helal olsun.
Tamam.
Kardeşim kusura bakma, biraz psikolojik sorunlarım var.
Allah'a emanet ol. <laughs> Eyvallah.
İnan senlik bir durum değil.
Hiç sıkıntı yok.
He.
Sadece şey yap. Daha sakin ol. <laughs> Ne bileyim.
Gel sana bir şeyler ısmarlayayım.
<laughs> Zahmet etme vallahi bak.
Gel bir şeyler ısmarlayayım. Lütfen bak. Ne olur bak, ne olur gel bir şeyler ısmarlayayım.
Tamam hadi.
Gel.
<laughs>
Gel birader. Takip et beni.
Tamam geliyorum. Oğlum fırın gibi bir yere geldik de dövmezler inşallah. <laughs> Dövmezsiniz de beni.
Sana bir şey olmasın da.
<laughs> Bak öz eleştirimi yapayım. Ben harbiden takip mesafemi koruyabilirdim.
Yani bir anda ben de hani mecbur sola atmak zorunda kaldım kendimi. Dedim sollayıp seni de aynalara bakmayarak dikkat etmem. Allah'a şükür hani bununla kurtulduk ya, buna da şükür.
Yok yok, cana gelmesin, gerisi önemli değil.
Yani.
Ben e, normal, nizami bir şekilde seyir halindeyken önümdeki araç e, iki şeridi birden ortalayıp biraz sağda, biraz solda, biraz daha sağda kafasına göre e, seyir halindeydi. Ben de geçmek için bir manevrada bulundum. Birden üstüme kırınca yani ya arabaya ya kaldırıma, ikisinden birine neredeyse giriyordum. Son anda motoru zapt ettim ve durdum. E, sıkıntılı başladı arkadaşımız biraz. Biraz gergin başladı. Ben de sürekli bu olayları yaşadığım için biraz daha sakin davrandım. Yani olabilir, görmemiş olabilir. E, olayın sonunda, tartışmanın sonunda tatlıya bağladık. Israrla beni çaya davet etti. Ben de kırmadım. Yani kavgadan dostluğa gibi bir şey oldu yani.